Efendim dün ekranlarınıza getirmiştik. Bağcılar'da bir beton mikseri ambulansa yol vermemiş, hatta üzerine doğru beton döke döke ilerlemişti. O maganda sürücüye ceza yağdı. Esenyurt'taysa yine bir beton mikseri şoförü öyle bir şey yaptı ki görenler şaştı kaldı.
Evet. Beton suyunu döke döke gidiyor. Kontrol yok, bir şey yok.
Ne sürücüler ne yayalar, kimse umrunda değildi. Beton suyunu şarıl şarıl döktü, yolları kaldırımları çamurdan bir göle çevirdi.
Görüyorsunuz.
Akıl almaz görüntü Esenyurt'ta kayda geçti. Mikser magandası kirli suyu döküp işini gördü ama ne can güvenliği ne de insan sağlığı umrundaydı.
Esenyurt Hadımköy yolu istikameti.
Dün Bağcılar'da da bir beton mikseri şoförü ambulansa yol vermemiş, önüne geçip yola beton döke döke böyle gitmişti.
Ve bu araç ambulans olduğu halde çimentoyu döküyor yola, boşaltıyor.
Mikser magandasının yaptığı yanına kalmadı.
Kendisini uyardığımız halde arabayı üzerime kırıyor ve üstüne saldırıyor, küfür hakaret ediyor.
Polis hemen harekete geçti. Beton mikseri trafikten men edilip sürücüye 21.268 lira ceza yazıldı.